Kralıyım CZ'nin, adımım her zaman olay. Geceye meydan okur bu adam, yapmaz kolay. Rakipler diz çöker önümde, kılım canavar. Onların gücü yetmez, benim gücüm olay. Her nefeste güçlenirim, yetmez nefesleri. Savaşçı ruhumla dönerim sahneye geri. Kan ter içinde bırakır yaparım her hamleyi. Zafer kaçınılmaz, alırım her kelleyi. Eller tom üstündeyken gözlerler beni. Kol bir CZ'de güçsüzlerin olmaz yeri. Adımlarım yankılanır CZ'de bolda. Rakipler titrer görünce beni ufukta. Bu savaş bitmez geçmez, heyecan damarımda akar zaferin kanı. Karşıma çıkmanı hiç tavsiye etmem. İnan bana, sana fazla pot tüketmem. Sen götün geri dönüp kalkanı takarken ben Tover'e kafa atarım. Sen Maradona geçip güçlüyü ararken ben klanımla zirveye çıkarım. Eller ton üstünde.
Ah Recep'im, o mavi sandık var ya oğlum.
Ya anladık nine, mavi sandık var işte, bitir şu cümleni artık Allah'ını seversen.
Az yeri. Adımlarım yankılanır CZ'de bolda. Rakipler titrer görünce beni ufukta.